Merhabalar sevgili izleyenlerimiz, MK Yapım'dayız, Siyasette programındayız. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Soy ismi çok önemli, kendisi çok önemli. Denizli'nin en köklü ailelerinden ve Denizli'nin ilk milletvekillerinden bir ismin öz torunu. Ve kendisi şu an İYİ Parti'de milletvekili aday adayı. Denizli için çalışıyor, koşturuyor. Çok fazla emek veriyor ve kendisini çok yakında tanıyacağız. Kendisi gelmeden önce ismi kamuoyunda çok fazlasıyla konuşulmuştu, dillendirilmişti. Şebnem Bababalım kimdir? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun, konuk ettiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Dün yapılan saldırıyı, il binamıza yapılan, İstanbul il binamıza yapılan saldırıyı kınamakla önce başlıyorum programa. Beni konuk ettiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel ifade ettiniz. Denizli'nin köklü ailelerinden dediniz. Gerçekten de öyle. Ailemle çok gurur duyuyorum. Dedem buranın ilk dönem ilk milletvekillerinden biri. Hacı Hüseyin Mazlum Bababalım. Ve onun ikinci kuşak torunu olmak beni gayet onurlandırıyor ve gururlandırıyor. Denizli'ye geldiğimde bile onun onuruyla yaşıyorum. Çünkü herkes büyük bir sevgiyle bahsediyor.
Aynen.
1970 Denizli doğumluyum. Babam askerdi, havacı subaydı. 3 sene önce kaybettim kendisini. Bu yüzden Türkiye'nin dört bir yanını dolaştık. Denizli'de şu an teyzem var, ailemin kuzenlerim var. Ve burada bizim varlığımız, çiftliğimiz bulunmakta. Ve ben buraya hiç yabancı değilim. Küçükken yazları burada geçiriyorduk, bayramlarda da geliyorduk. Yani Denizli'ye çok uzak değilim. Burada ben kendim de, kendi işimi de yaptım bir süre. Turizm danışmanlık hizmeti veriyordum. O yüzden buradaki bazı restoranlara Turizm Bakanlığı'ndan belge alınması için danışmanlık yaptım. Günü birlikte gelip gidiyordum, kalıyordum da burada. Yani buraya çok uzak değilim. İki oğlum var. 21 ve pardon 22 ve 24 yaşlarında. Birisi bilgisayar mühendisi çıktı. Diğeri de doktor olma adayı. Eşim Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesi.
İyi maşallah.
Siyasete baktığım gibi yani evet,
Siyasetten önce bazı soy isimleri taşımak çok ağırdır.
evet,
Yani Bababalım hakikaten Denizli'de yani birçok hizmetler anlamında baktığınızda Bababalım'ın imzasını her şekilde görüyoruz. En güzeli de sevgili Atatürk'ümüzle beraber çekilen fotoğraf. Yani bu ismi taşımak ne derece bir onur mu, artık bir gurur mu ya da size nasıl bir sorumluluk yüklüyor?
evet. Gerçekten çok büyük bir sorumluluk yüklüyor. Atatürk'le bir resmi değil, 2-3 resmi var dedemin. Yani çok apayrı bir şey. Birisi ne dedemi anlatırken birinci resmi gösteriyorum.
Millet şaşırıyor. İkinci resmi gösteriyorum, şaşırıyor. Benim için çok büyük bir onur ve gurur verici bir kişi dedem. 1945 yılında kaybettik kendisini. Fakat hala da onun varlığı bizim üzerimizde sürüyor. Öyle bir güzel soyadı yaşatmışlar ki Denizli'de. Bakın Denizli'de yazın da geldim. Depremden önce de Denizli'deydim. İlçeleri dolaştım. Bir kişi bile Bababalım soyadını bilmemezlik yapmadı. Ve ailem hakkında çok güzel duyumlar aldım. Herkesin mutlaka benim ailemden birisiyle sınıf arkadaşı olduğunu gördüm. Ailem hakkında kötü laf söyleyen olmaması bana ayrı bir mutluluk verdi. İnşallah yüzlerini kara çıkarmayacağıma inanıyorum.
Siyaset diyelim o zaman. Şimdi İYİ Parti milletvekili aday adaysınız. Kamuoyu, daha doğrusu İYİ Parti kulisleri sizin isminizi çok fazlasıyla konuştu. Yani bana gelen birçok duyumda da İthal aday söylemleri oldu.
Ya.
Şebnem Hanım nerede siyasete başladı, hangi görevlerde yaptı, hakikaten ithal aday mı? Çünkü anlattığınıza bakılırsa ithallik yok ama siz ne söyleyeceksiniz?
Valla annem de babam da Bababalım. Ben de baba balımım. Soyadımı değiştirmedim. Evlensem bile ikinci soyad olarak eşiminkini aldım. Soyad bana ayrı bir gurur veriyor. Çünkü ben Denizlili olduğumu herkes bilsin. Türkiye'de tek bir soyad bu. Ben nereye gidersem gideyim, Bababalım çok zor söylenen bir soyad ama ben baba balımı anlatırken gurur duyuyorum. Çünkü Atatürk koymuş. Balım Sultan'dan geliyor, Bababalım yapan Atatürk. Bu soyadı dedeme veren Atatürk. Onu gururla taşıyorum. Evlendiğimde de dilekçe vererek soyadımın bu kalması, Bababalım kalması için uğraştım ve kaldı. İthal deniliyor. İthal değilim. Tapuya gidilirse görülür. Benim burada çiftlikte yerim var. Arsalarım var. Yani buranın yerli halkıyım. Burada teyzem var, akrabalarım var. Ben eşimin görevi nedeniyle, çocuklarımın okuması nedeniyle tabii ki Denizli dışındayım ama Denizli ile bağlarımı kesmedim. Denizli'ye geliyorum. Denizli'nin sorunlarını biliyorum. Denizli'li arkadaşlarım var. Denizli'yi zaten yaşıyorum. Yanık yoğurdu olmadan, kalenin biberi olmadan yaşayamam.
Evet. Bir de Zafer Gazozu, reklam olmasın ama.
<laughs> Yok, o da ayrı. <clears throat> Artık onu da unutmayalım, evet. Simgeleri var.
Doğru.
Denizli'nin simgeleri bu.
Peki, siyasete nasıl adım attık? İYİ Parti'de mi ilk siyasi tecrübemiz nasıl oldu?
Siyasete nasıl başladım? Siyasete 5 sene önce bu durumdan rahatsız oldum. Bir kadın lider çıktı. Kadın lidere destek olmak lazımdı bir kadın olarak. Yani enerjim var, gücüm var. Niye onu yalnız bırakayım dedim. Çünkü ona destek olmamız lazım kadın olarak. Kadınlara da söylüyorum, sesleniyorum. Çünkü 21 senedir iktidar olan bir parti var. Çocuklarımız başka bir parti görmedi. Başka bir yaşam görmediler.
O yüzden elimi taşın altına <laughs> soktum ve partiye üye oldum. 2017'nin sonunda Meral Hanım'a destek olmak için İYİ Parti'ye üye oldum. Daha sonra Ankara İl Başkanlığı'nda Ar-Ge'den sorumlu başkan yardımcısının Çocuk ve Aile Komisyonu'nda görev aldım ve baskın seçim oldu. Baskın seçimde genel başkanıma destek olmak için aday adayı oldum. Ama memleketimden koymadım. Çünkü daha siyasetçi olduğumu düşünmüyordum. O yüzden Ankara'dan koydum. Maddi manevi genel başkanımın arkasında olduğumu göstermek için. Fakat o sırada Siirt'te aday olacak kişi yoktu. Baskın seçime gidiyoruz. Teşkilat kurulmamıştı. Hiç kimse yoktu. Bana bu teklif geldi. Seve seve kabul ettim. Çünkü doğu batı fark etmez. Önemli olan ülkem için, partim için bir şeyler yapmaktı. Ve ben de Siirt'e gittim. Siirt'ten aday oldum.
Nasıl bir tecrübe oldu siyasi anlamda? Çünkü farklı bir yapı, farklı bir mozaik var. Siz zorlandınız mı hiç orada?
Valla asker kızıyım. Güneydoğu'ya, sadece <laughs> Doğu'da gördüğüm tek yer Malatya'ydı. Ama Siirt'e gitmemiştim, görmemiştim. İlk defa gittim. Benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Paramla tecrübe kazanmış oldum. Siirt'e her tarafını dolaştım. Pervare'ye kaç kere gittim. Herkes ya nasıl gidiyorsun, eşin nasıl yolluyor, nasıl gidersin oraya deyip tepkiler aldım. Herkes şaşırdı. Çalışacak mısın? Gittim bir fiil çalıştım. Resimlerim de sosyal medyada bulunmakta. Gerçekten benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Güneydoğu halkıyla tanıştım. Oradaki seçimlerin nasıl olduğunu gördüm. Orada çalışmanın nasıl olduğunu gördüm. Yani benim için Doğu çok büyük bir tecrübeydi. Doğu insanı, Güneydoğu insanı çok misafirperver ve çok sevecen insanlar.
Evet.
Benle hala görüşüyorlar. Belediye seçimlerinde de gittim, destek oldum onlara. Hala irtibatlarımız devam ediyor. Doğu batı fark etmez, ülkemizin her tarafı çok güzel, insanlarımız çok güzel, misafirperver, orada hiçbir şey unutulmamış insanlıkla ilgili. Yani bizim gördüğümüz cepheden çok çok farklıydı orası. Büyük bir deneyim oldu benim için.
O zaman şimdi bu deneyimi Denizli'de mi kullanacağız?
Kesinlikle, kesinlikle. Artık kendi memleketim, Güneydoğu hizmetimi yaptığımı düşünüyorum.
Zorunlu görev bitti şu an.
<laughs> Zorunlu görev bitti. Şimdi kendi memleketimde bu kadar güzel bir soyadı taşıyan bir ailenin mensubu olarak siyasi hayatımı burada devam ettirmek istiyorum. Tabii takdir Milletimizindir.
Türkiye'de çok sayıda kooperatif kurdunuz, kooperatiflerin yöneticiliğini yaptınız. Kadınlara özel bir şeyimiz var mı bu seçim döneminde?
Evet, evet.
Ben milletvekili seçildiğim zaman salt kadınlar değil de genel olarak ne yapmak istiyorsunuz?
Salt kadınlar değil de ben şimdi şöyle, önce Denizli'nin sorunlarını ortaya koymak lazım. Burası gerçekten memleketimle gurur duyuyorum. Ben buraya ilk defa gelmiyorum. En son depremden önce buradaydım. Ertesi gün gittiğimde deprem oldu. İlçeleri dolaşıyorum. Yani sorunları gözlemliyorum. Çünkü bunu rapor haline getirip genel merkeze sunuyorum. Denizli'nin bu ilçesinde bu sorun var. Memleketimiz gerçekten çok güzel. Meyve açısından Honazımız ayrı, tekstil açısından ayrı, buldan apayrı. Her karışı apayrı bir güzellik. En zengin Ege ili bence yani.
Doğru.
Buranın kirazı yurt dışına gidiyor. Yeşil pasaportlu şeyimiz var bizim, arsalarımız var, tarlalarımız var. Orada dikilen ürünler, orada dikilen meyveler apayrı. Cennet, Ege'nin cenneti burası. Ne yapmak istiyorsunuz? Benim burada Denizli milletvekili olursam şayet Denizli'nin sorunlarını önce ortaya koymam lazım. Önce kadın diyoruz ama kadın olarak kadınların sorunlarını dile getireceğiz. O ayrı, erkekler tarafından dile getirilmesi değil. Kadınların sorunlarını önce biz kadın olarak getirmemiz lazım. İstanbul Sözleşmesi'ni tekrar yürürlüğe girmesi için uğraşmamız lazım. 6284 yasasını mutlaka uygulanmasını sağlamamız lazım. Böyle bahsediyoruz ama bu konuda halkımız bilinçli değil. İstanbul Sözleşmesi nedir, ne değildir bunu bilmiyorlar.
O da siyasallaştı artık.
Bunları.
O yüzden kutup olduğu için yani fark etmez benim için kabul etmiyorum diye geçiyor. Yani araştırma çok az.
Çünkü bu kadınların haklarını şiddet gören, ölen kadınlarımızın haklarını korumak için kullanılan sözleşmedir bu. Fakat biz bunları gündeme getirmeliyiz. Daha çok gündeme getirmeliyiz. Yani bu kaldırıldıktan sonra İstanbul Sözleşmesi kadın cinayetleri devam ediyor, etmekte. Ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Herkes dışarıda dolaşıyor.
Evet.
O yüzden hani kadınlar da öncelik verilmesi lazım bu konuda. Kadının sesi olmamız lazım mecliste. Bir. İkincisi ise vekil olursak şayet öncelikle sanayicimizi, ondan sonra tarım köylümüzü hepsini dolaşıp onların isteklerinin ya da sorunlarının ne olduklarını ortaya koyup mecliste onların sesi olmamız lazım. Ben İYİ Parti'de milletvekili adayı olduktan sonraki süreçte Siyasi İşler Genel Başkan Yardımcımızın danışmanlığını yaptım bir süre. Daha sonra Kadın Politikaları Başkan Yardımcılığını yürüttüm. O sırada da kadını güçlendirmeden sorumlu başkan yardımcısı olduğum için Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in projesi olan Kadın Kooperatifleri projesine ben başında bulundum. Bu kadın kooperatifleri gerçekten kadınlara istihdam sağlıyor. Kadınlar, çünkü biz parti olarak il, ilçe her yere dolaşıyoruz. Birçok kadın bir sürü ürün üretiyor ama o güzel ürünler kendi çerçevesinde kalıyor. Başka bir yere satamıyorlar ya da fazla üretemiyorlar. Bu kadınlara ön ayak olmak lazım. Ne yapalım dedik? Kadın kooperatifleri kuralım. Genel Başkanımızın öncülüğüyle kadın kooperatiflerini 14 Mart 2020'de ilkini Adana'da, sağ olsun Azime Kocacık var, Çukurova Belediye Başkan Yardımcımız. Onun öncülüğüyle Adana'da kurduk. Daha sonra pandemi girdi araya. Pandemide nasıl kuracağız kooperatifleri? Kadınlara nasıl yardımcı olacağız dedik. Zoom üzerinden birçok kadın, il, ilçe yöneticilerim hepsiyle yüzlerce toplantı yaptım pandemi sürecinde. Ve şu an 15 tane kooperatifimiz var kurulmuş Türkiye çapında. Hala kurmak isteyen, kooperatif kurmak isteyenler var. Onlara da destek olmaya çalışıyoruz. Benim bir ekibim var. Kadınlardan alınan ürünleri bu kooperatifler aracılığıyla satılıyor. E-ticaret var, Millet İttifakı'nın olduğu belediyeler var. Onlardan da bazen destek alıyoruz. E-ticaret haricinde belediyelerin başkent marketin satış ofisi var. Orada çok fazla ürün daha satamadık. Çünkü yavaş yavaş ilerliyoruz. Üretim izni almaları lazım. Orada da iki ürünümüz girdiği halde yani daha da büyüyebiliriz diyorum. İnşallah daha çok ürün standımız olur başkent markette. Kadınlara istihdam sağlıyoruz. İnşallah vekil olursak, yani aday adaylıktan adaylığa geçersek, olursak kadınlarımızın ürettikleri ürünleri mutlaka satarız. E-ticaret olsun, marketlerde olsun, çeşitli yerlerde ve kadınlar para kazandıkça güçlenecektir. Bu şiddet olayları da azalacaktır. Kadına güven gelecektir.
Yerel seçimlerden sonra hakikaten bu kooperatif olayları çok fazlasıyla gündeme geldi ve ağ gibi büyüyor.
Büyüyor
Bu anlamda baktığınız zaman Denizli kadınları bizimle şahlanacak ya da benimle şahlanacak diyebilir misiniz?
diyebiliriz çünkü Denizli
Tecrübe var.
tecrübe var.
Kurulan kooperatifler var.
Burası benim memleketim ve burada o kadar çok kaynak var ki tekstil var, meyvesi var, kuru meyvesi var. Yurt dışına bunu satabiliriz kurutarak. O kadar çok potansiyel var ki kale biberi. Ben Ankara'ya gittiğimde yanık yoğurt götürüyorum 20 kiloya yakın. Çok isteyen var. Yanık yoğurdu bilmiyorlar. İnanın bizim memleketimizden güzel yapan yok.
Evet.
Denizli'nin yanık yoğurdu apayrı. O kadar çok şeysi var ki. Kadınlar buradan çok kazanabileceğine inanıyorum. Kooperatifçilik çok önemli.
Ben bütün konuklarıma soruyorum. Dışarıdan gözle baktığınızda Şebnem Bababalım'a niçin oy verilir ya da niçin milletvekili edilir?
Niçin oy verilir? Bir, çok çalışkanım. Partimde somut olarak yaptığım çok iş olduğunu düşünüyorum 5 sene boyunca. Bana verilen bütün işleri yaptım. Ve yapmaya devam ediyorum. Çalışkan olduğumu düşünüyorum. Güçlü bir ailem var. Kuvvetli bir ailem var. Bir geçmişim var. Eşim olsun, eşimin ailesi de olsun. Kendi ailem de gerçekten iyi aileler. Kendimi donanımlı hissediyorum. Çocuklarım da öyle. Ben bu ülkeye hizmet etmek için varım. Çünkü bir beklentim yok ülkemden başka. Çünkü benim çocuğum çalışıyor. Benim eşimin belirli işi var. Öbür oğlum doktor çıkacak. Yani benim ülkemden başka düşündüğüm hiçbir şey yok. Memleketim için her şeyi yapmaya hazırım.
Mazlum Bey'den sonra ikinci milletvekili mi olacaksınız? Yoksa arada var mı milletvekilliği?
Hayır, yok.
Yok değil mi?
Yok.
O da size
Ondan sonra ilk siyasete soyunan kişi benim.
ciddi.
Evet.
Bu da bir sorumluluk.
Evet.
Yani çünkü dedik ya atamızda fotoğraf var, müthiş bir kare ve Denizli her yönden onunla övünüyor. İkinci siz olursanız çok farklı şeyler olabilir.
Ve kadınım. Kadın olarak işim zor. İnşallah dedemizin adına leke getirmeden dürüst bir şekilde bunu sürdürmeye çalışacağım. Çalışırım inşallah diye.
Sıralamada kendinizi nerede görme ihtimaliniz var ya da nasıl düşünüyorsunuz? Çünkü çok ciddi ve güçlü rakipler var. Birkaç isim daha var.
Bütün aday aday olan kişilerin hepsini tebrik ediyorum. Gerçekten çok büyük bir özgüven, özveri. Gerçekten herkes aday adaylığına başvuramaz. Partimizin bu kadar yani 27 tane adayı olması çok güzel bir şey. İsterdim ki daha çok aday adayı olsun. Partimiz kazansın, partimizden bu kadar kişi aday olduğunu söyleyelim. Gerçekten bu çok önemli. Herkesi güçlü görüyorum. Herkesin mutlaka bir donanımı var. Herkesin belirli bir yapısı var. Hepimizin amacı aynı. Bu ülke için, bu Denizli için hizmet vermek. Hepimizin kalbinde o yatıyor. Herkese başarılar diliyorum.
Efendim, olası bir milletvekili seçiminde seçilebilecek bir yerden yer aldınız. Sıralama size verildi. Nasıl bir performans sergileyeceksiniz?
Valla ben karış karış il ve ilçemin her tarafını dolaşmayı düşünüyorum. Köyüme kadar, her yere. Artık köyde kalmadı, mahalle oldu her yer. Karış karış dolaşacağım. Bugün mesela ben Acıpayam'a gittim. Bir köyündeydim. Oradaki insanlarla bir arada oldum. Her yere gideceğim, her karışını dolaşacağım. Ve kendimi ifade edeceğim. Bu ülkem için, Denizli için ne yapmam gerekli olduğunu orada insanlara temas ederek anlatmaya çalışacağım.
Az kaldı diyoruz. <laughs>
O zaman çok teşekkürler. Sizi tanımak bizim için büyük bir şerefti.
Sağ olun.
Bizim bu arada kendi yayın organımız var. Siyasette dergisi. Pandemiden bu yana çıkartamıyoruz ama <clears throat> biz orada müsaadenizle <clears throat> şöyle bir çalışmamız vardı. Burada da Mazlum Bey'in fotoğrafını koymuştuk. Denizli'nin ilk milletvekili. Onu ben bu vesileyle size de armağan etmiş olayım.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İçerisinde her ne kadar Denizli bir tane milletvekili olarak biliyor. Dedenizi biliyor sadece ama Denizli'de 8 tane milletvekili varmış.
Evet. Ama en çok bilinen de dedem.
Evet.
Çok hizmeti oldu. Çünkü dedemin, bir tek dedem değil, benim Mümtaz dedem de var. Hepsi, yani çocukları da bir fiil İstiklal Savaşı'nda kurtuluş için, bu devlet için çalışmış insanlardır. Ruhları şad olsun. Bu memleket için herkes çalıştı muhtemelen. Herkeste bir şehit var. Ama onların zamanına geri dönmeyelim. İnşallah bunu başaracağız hep beraber.
Umarım program ilk ve son olmaz. Sizinle çok daha fazla program yaparız. Umarım yine milletvekili adayı olursunuz ve inşallah seçilirsiniz. En azından dedenizden sonra ikinci milletvekili olarak çok mesai harcarız.
İnşallah. İnşallah, inşallah emeklerimiz boşa gitmez. Amacımız belli hepimizin. Ben olmazsam başka arkadaş da olsa yine gelip çalışacağız. Bu ülke için, bu vatan için, Denizli'miz için hepimiz çalışacağız.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet kıymetli izleyenlerimiz, Şebnem Hanım'la beraberdik. Şebnem Bababalım, girişte de bahsetmiştik. Çok önemli bir soy isim ve yaptığı çalışmalarla da hakikaten Ankara bazlı olsun, Siirt'te milletvekili adayı olması bile müthiş bir olay. Kadınsın, orada çalışıyorsun. Hakikaten önemsenmesi gereken bir mevzu. Şimdi de diyorlar ki ben çıraklığımı atlattım, şimdi Denizli'deyim.
Evet.
Artık siyasi tecrübem var.
<laughs> Güneydoğu hizmetimizi yaptık.
Evet, zorunlu hizmet bitti. <laughs> Şimdi asıl hizmete geçelim. Çok teşekkürler, sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim herkese.